Evet sevgili dostlar. Şimdi tarlamıza geldik. Soğan yerini süreceğiz. Sabahtan ters çekiyorlarmış. Onun videosunu çektim. Sonra taş çekme videosunu çektim. Önce bir onu izleyelim. Sonra buranın sürümünü gerçekleştireceğiz. En son olarak da buranın sürümünü atacağım arkadaşlar. Videosunu. Keyifli seyirler. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone olmayı, kanalıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Keyifli seyirler. <laughs> Yeni bir günden yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Biliyorum uzun zaman oldu video atmalı. Biraz havalar soğuktu malum, kaynaşamadık. Şimdi ee, burada ters çekiliyor. Hem kepçe geldi, dolduruyor. E, traktörle zaten bayağı bir bitirmişler. Az bir yer kalmışmış. E, şu aşağı bayır olduğu için, traktör zorlandığı için kepçeyle e, çekeceğiz. Sonrasında kepçeyle biz gördüğünüz gibi yolda kasayı taktık. E, taş çekmeye gideceğiz. Arkadaş besane yapıyormuş. Besaneye taş çekilecek. Biz oraya gideceğiz kepçeyle beraber. Aleykümselam. Burada da traktörle dolum yapılıyor. Buranın hepsi çekilecek mi? Bunlar da var mı? T T elli beş. Sistem çok acar. Maşallah köylü çalışıyor arkadaşlar. Bunlar hep emek. Köylünün emeğini yemeyelim. Emek hırsızlığı yapmayalım. Yaz kış demeden uğraşılıyor. Basit işler değil bunlar.
Aleykümselam İsmail dayı. Tümasan seksen seksen beş Türk boğası. Fiat dört yüz seksen, altı yüz kırklar üç tane arkadaşlar. Şunlar seksenin altında, şu ve şu. İleride benimki seksen bir model. Bunlar da yaşlı kurt arkadaşlar. Yörükoğlu kepçe. Yörükoğlu afiyat. Köyümüzde iyi ki var. Her yere yetişiyor maşallah. Danıcı dayı tamam mı, götür galiba bunu. Orada traktör kasalarda dolum yapıyor. Burada kepçe kasalarda dolum yapıyor. Burası biraz bayır olduğu için traktör rahat çalışamıyor. elli dört C arkadaşlar. Hacı dayım üzerindeki benim kayınoğlan olur kendisi. Ağzında cuara. Ekip denk burada maşallah. Birlikten kuvvet doğa. Çok acar. Arkadaşlar D otuz far kırk elli beş. Bu da büyük ihtimalle taş çekmeye gidiyor bizle beraber. Bizim traktörlerimiz orada hazır. Biz taş çekeceğiz. Traktörün bir tanesi de orada altı yüz kırk ileride. Biz de kepçenin içinde oturuyor. Diğer arkadaş bizim hem sadıcımız hem devrem hem sınıf arkadaşım. İkisi de besane yapacak, ona taş çekeceğiz. Hemen şu ileride, şu tepenin hemen arkasında şurada. Burada da çalışmalar hızla devam ediyor. Kasa dolmak üzere. Tabii kepçeyle traktörün arasında fark bu. Kepçe ikinci kasayı dolduruyor. Bitirmek üzere kepçe daha hızlı seri çalışıyor. Traktör tabii ona göre biraz daha yavaş ama etkili çalışıyor. Sıçratma ortalığa ya. Adam serdi yere ya. Cemil dayı.
Arkadaşlar bu kadar emeğe karşılık bir beğeni, bir yorum, bir de aşağıdaki butondan abone ol'a tıklayarak destekte bulunursunuz inşallah. Çok mutlu oluruz. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi burada videoyu kapatacağım. Yukarıda taş çekeceğiz. Biraz orada devam edeceğim. Sonrasında traktörümüze beşli sekiz numara Alpler pulumuzu takıp soğan yeri süreceğiz. Biraz da onu çekeceğim ve e, güne finish diyeceğiz, son diyeceğiz. Arkadaşlar taş alanına geldik. Kepçe öbür taraftan dolaşıyor. Buradan taş çekeceğiz. Şöyle ileriye doğru giden bakalım. Ekip burada da denk. Selamünaleyküm.
Olacak diyorlar ya. Yani o gözü görmedi adam da.
Sen bunu temele mi atacaksın?
He.
Beshanenin ha?
Millet buradan şey diyor da.
Yeri nerede şimdi bunun? Nereye dökeceğiz?
Kaldıramana. Bu Cumali'nin ev var ya.
Kaldıramadım mı? Sonda bir ev yapıldı yeni. Ufak bir şey.
Yok lan ne sonu ne yaptın?
Cuma, ha Cumali ne biliyorsun? Tamam.
Ha, onun hemen anlacında zaten transit var tarlanın içinde.
Öyle mi?
He, sen oradan git Hoppalı'nın Adem'in evi geçtin.
Tamam. He.
Orada solda tarlanın içinde transit var. Transitin olduğu yere gir. Benim araba da var yol üstünde zaten.
Tamam. Tamam.
Ya yeri çok oymadık biliyor musun? yirmi santim falan.
Bu kadar traktör birer defa götürdüm, yetecek mi?
Yetmeyecek. İki şey götüreceğiz.
Gelen bir daha.
Vallahi işi gibiyorsa gel sadece.
İşim var aslında, soğan dikmeye gideceğim. Yer süreceğim de gene de bir araba daha götürüyorum. İlk araba zaten ben götürüyorum ya.
He, olur.
Bir araba daha götürüyorum ben ondan sonra.
Ondan sonra şey yaparız.
He.
Tamam. Bir daha onunla döküverin, ondan sonrakında.
Tamam.
Sen daha fazla şey yapmasın.
Ben çıkıyorum o zaman.
Dur. Kasayı aç. Kapağını aç, kapağını.
Kısa geldi. Arkadaşlar kasa. Gel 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 gel. Gel la gel. İyi. İyi.
Aç bakalım kapağı.
Allah Allah. Hı.
Hortum kısa geldi benim.
Ha şey olmadı, dökülmedi mi?
Dökülmedi. Kaldır kaldır. Silkele silkele. İyi.
Alo, hazır mı usta? Tamam, ben ee, birazdan geleceğim. Sen kıyıya koyuver de ben alan. Kıyıya koyuver sen, ben birazdan gelirim.
Evet, birinci kasaya götürdük arkadaşlar. İkinci kasaya dolduruyoruz şu anda. Tekerin bir tarafın havası az olduğu için fazla atmayacağız.
Tamam, tamam. Evet.
Demek ki biraz fazla atmışız. Bunu az atacağız.
Tamam herhalde.
Evet dostlar, kasayı boşalttık. Hortum yetişmiyordu. Çapraz girince yetişiyor. O şekilde taktık. Kasamızı boşalttık. İkinci turumuzu yaptık arkadaşlar. İşimiz bitti burada. Şimdi beşli pulluğumuzu takacağız. Soğan yerini süreceğiz. Ee, orada görüşürüz arkadaşlar pulluğu takarken. Videomuz devam ediyor. Buraya kadar izlediğiniz için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Emeğe karşılık verelim arkadaşlar. Çok sağ olun. Herkese keyifli bir gün dilerim. Şimdi sevgili dostlar, tarlamıza yaklaştık. Gördüğünüz gibi pulluğu taktık.
Tarlaya doğru yola çıktık. Bugün ters çekiyorlardı. Onun videosunu çektim. Taş çektik. Onun videosunu çektim arkadaşlar. Şimdi de soğan yeri süreceğiz. Onun videosunu çekeceğim. Tarlada görüşürüz.
Tamam, tamam, tamam abi. Hadi hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Görüşürüz. Benim evde üç kitap var, ikisinde yok. He. Bu göteşim kalmayacak diyor. Hafif böyle fikirdesin diyor.
Bak bir buraları hiç çiğnemeden yukarıdan yukarıdan bir daha gel bir.
Ha?
Hiç çiğnemeden var ya.
Ha.
Şöyle gel çiğnemeden çık.
Tamam. Ya biçer, biçer buradan yarın buradan mı girecek, oradan mı gelecek belli değil.
Soran bak.
Onun için buraya bir şey yapmayan madem ya.
Yok yok içerin gireceği yere kalsın.
He, burası kalsın.
Bırak kalsın böyle, elleme sen onu.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve güzel yorumunuzu bekliyorum. Tek tek cevap veriyorum yorumlara. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.